Ayşe Hanım'ı arıyordum.
Ayşe Hanım? Niçin aradınız?
Buradayım. Dün rahatsızdım biraz, herhalde geçmiş olsun demeye geldiler. Tanıştırayım, nişanlım Ali Rıza Bey. Mustafa Bey'in mühendisi Aydın Bey.
Memnun oldum. Demek o güzel fikir sizden. Tebrik ederim. Ufak çapta da olsa bir iş dehası. Bu meseleyi sizinle daha teferruatlı konuşmak isterim. Projeyi bir an önce görmek istiyorum. İstihsal hacmi için ilk verdiğiniz bilgiye göre yatırım faizi yüzde iki buçuk gibi bir nispette kalıyor yanılmıyorsam.
Bugün daha iyisin ya. Seni eskisi gibi canlı, hayat dolu halinle görmeliyiz.
Oh, Tevfik Bey. Kamer Hanım'la Mustafa Bey hazırlanıyorlar, ben çarşıya çıkıyordum, buyurun siz.
Neden dağıtıp yırtmış her şeyi, hasta olmasın kız?
Hasta falan değil. Hastalık başka şey. Bu düpedüz edepsizlik. Başımıza bela olmadan evlenip gitse iyi olacak.
Ne dedin? Kim evlense?
Ayşe diyorum. Başımıza bela olmadan evlenip gitse. Kırıp döktü. Şimdi her şeyi yeniden yapacakmış.
Kızım bu iş yaramaz deyip kestirip atamıyor musun?
Ne diyeyim yani? Kolay mı sandın? Beyefendi, nişanlınızı emprime yapacağız diye ayağıma dolaşıp duruyor. Dünya kadar masrafa sokuyor.
Katlanacak mısın yani?
Anlamadım.
Katlanacak mısın diyorum.
Katlanacağız elbet. Babasına da katlanıyoruz. Daha geçen gün elli bin liralık hisse satın aldı.
Zorla mı?
Ya zorla değil tabii ama anla artık işte. Ya istersen satma. Sen onun sevdiği mayonezi hazırladın mı kuzum?
İşim yok da ona mayonez yapacağım. Çarşıdan alıp içine bir şeyler katıyorum, ben yaptım sanıyor. Sen bitirmedin mi işini, neredeyse gelirler.
Bak ne diyeceğim. Oyun oynarsak Tevfik'in arkasında dur. İşaret edersin elini. Ne dediğimi duydun mu? Kağıt oynarsak dedim. Anladın mı dediğimi? Tevfik'in arkasında durur. Sen burada mıydın?
Hı. Birbirimize katlanacağız çaresiz. Katlanmazsak Kamer Hanım'ın elbiseleri Londra'dan nasıl gelir? Yeni işin şerefine. Hayır, Ali Rıza söylemedi. Ama kulağımın delik olduğunu bilirsin. At yarışlarında peşimden ayrılmadığım bundan. Duyduğum kadarıyla büyük bir iş. Bak Mustafa, ben ne Ali Rıza'ya, ne senle karına, ne de kızıma katlanacak adamım. Ama katlanıyorum.
Ne kadar istiyorsun?
Sana bırakıyorum. Hisse senetlerinden bana bir miktar ayır. Fazlasıyla tabii. Sonra bir mesele daha var. Şu Aydın'ı pek gözüm tutmadı.
Merak edilecek bir şey yok. Kavga ettiler.
Ben de onu demek istedim. Birbirlerinden nefret edenler kavga etmez.
Gözünü aç. Ayşe olmasa ne Ali Rıza var ne fabrika.
Teşekkür ederim.
Ne zaman Londra'ya dönüyorsunuz?
Çok kalmayacağım.
İthal ettiğim mallar yeni gemilerinizden biriyle geldi beyefendi.
Evet, onlar iki tane.
Geminiz niye Panama bayrağı çekmiş?
Sermayenin bir özelliği de her bayrak altına girebilmesidir hanımefendi.
Kamer'in mayonezinden almıyorsunuz beyefendi.
Alınmaz mı?
Kuyum Sarayı, Helenistik devre ait bir kalıntıdır.
Kıbrıs'ı bizden iyi biliyor Aydın Bey.
Öyledir, yabancılar bir memleketi yerlilerinden iyi tanır.
Desenlerinizi çok merak ediyorum. Ne zaman çıkacak?
Onu Mustafa Bey bilir.
Yakında büyük bir tesis kuruyoruz. Orta Şark'ın bütün kadınları artık Ayşe Hanım'ın yarattığı kumaşlara sarılacaklar.
Hadi bu kadar yeter, hadi, hadi.
Ben her gece meyhanede, meyhanede, her dakika içerim.
Hadi bakalım. Şuradan şöyle.
Senelerce beni sen de. Ah, ah, Lan!
Öfkeli! Kolay.
Çıkışı köşeden yapacak.
Öyle mi?
Hayvan muhite henüz alışamadı ama yakında yumuşar.
Alışacak. Tabii.
Bakın, çıkıyor.
Hı.
Evet. Nasıl, ne dersiniz?
Hı hı. İyidir.